Merhaba sevgili izleyenler, bilim ve teknoloji rehberiniz Aktüel Bilim'e hoş geldiniz. Bugün otomotiv sporları üzerine konuşacağız ve üniversite öğrencilerinin arasında düzenlenen formula yarışlarından bahsedeceğiz. Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencilerinden sevgili Taha Faideci ile birlikte olacağız. Taha, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Otomotiv sporları üzerine konuşacağız dedik bugün. Üniversite öğrencileri arasında düzenlenen bir formula yarışlarından bahsediyoruz, değil mi?
Evet, dünya çapında düzenlenen bir yarıştan bahsediyoruz bugün.
Evet.
Formula Student Race'ten.
Hı hı.
Formula,
Formula Student Race yarışına girmeden önce istersen seni tanıyalım öncesinde. Sonrasında yarışmayla ilgili ve ekiple ilgili diğer bilgileri alacağız senden.
tabii. Ben Taha Faideci, Yıldız Teknik Üniversitesi 3. sınıf makine mühendisliği öğrencisiyim.
Hı hı.
3 senedir bu projedeyim.
Hı hı.
Birinci sınıfta dahil oldum. Bu süreçten beri arabayla ilgileniyoruz.
Üniversite öğrenimi boyunca aynı zamanda derslerin yanına bir yandan da herhalde bu projenin içerisinde yer aldın.
Aynen. Yani ek hobi olaraktan ziyade bu mesleğimiz olduğu için biraz daha mesleğime bir şeyler katarak gittim diyebilirim yani.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi. Peki Formula Student Race dedik. Üniversite öğrencileri arasında düzenlenen bir yarış dedik.
Aynen.
Bundan biraz bahsedelim. Yarışın kendisinden biraz bahsedelim istersen.
Yarışı düzenleyen kurum SAE, Society of Automotive Engineers adlı bir kurum. Ya bu kurumu İngiltere'nin makine mühendisleri odası gibi bir tarzda düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bu kurum dünya çapında bir yarış düzenliyor. Farklı ayakları var. İngiltere var, Macaristan var, Brezilya, Amerika, İtalya. Böyle farklı ayaklarda düzenledi. Formula 1'e benzer bir konsepti var ama Formula 1'den temelde bir farklılığı var. Çünkü yarışın amacı hızdan ziyade üniversite öğrencilerinin yaptığı mühendislik.
Hı hı.
Amacı o. Çünkü bazı kısıtlamalar var. Belki bazı yerlerde Formula 1'den bile daha katı kısıtlamaları var.
Hı hı.
Aynı zamanda bir üniversite yarışı olduğu için hızla ilgili fazla yüksekliklere çıkamıyorlar. Çünkü haliyle yarışı kullanan kişiler, aracı kullanan kişiler de öğrenciler olduğu için bazı tedbirler almak zorundalar.
Hı hı. Bir mühendislik yarışı diyebiliriz aslında herhalde kısaca özetlemek gerekirse.
Aynen. Yani amacı net olarak birinci sırada mühendislik yarışması.
Peki etapları olduğundan bahsettin. Yarışmanın detaylarından biraz bahsedelim istersen. Yani normal formula yarışlarında bildiğimiz gibi 2 haftada bir pilotlar ve bütün takımlar yarışmanın yapılacağı alana giderler ve oradaki yarışı tamamlarlar ve bir senenin sonunda toplam puan ortaya çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde bir işleyişi mi var yarışmanın?
Yarışma işleyişi olarak bunda tek bir ülkeyi seçebiliyorsunuz. Sadece o ülkede gidip yarışa katılıp derecenizi alabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca isterseniz Formula 1'deki gibi farklı farklı ayaklara katılarak da yarışabiliyorsunuz. Bu sizin tercihinizle alakalı.
Hı hı.
Biraz da bütçelerle alakalı. Çünkü her okulun o kadar yüksek bütçeleri olmuyor. Bir sene içerisinde 6 farklı ülkeye gidecek kadar yüksek maliyetli işler çünkü bunlar.
Hı hı.
Sadece birine katılabiliyorsunuz. İngiltere bu işin birinci sıradaki yeri beşiği. Zaten otomotiv sporları deyince de İngiltere bu işin beşiği.
Doğduğu yer diyebiliriz aslında.
Aynen direkt öyle. O yüzden bizim de seçme yerimiz açıkçası İngiltere'ydi.
Hı hı.
En zor yeri ama İngiltere olduğu için orayı seçmek istedik.
En zordan başladınız aslında siz.
Evet, <laughs> aynen.
Daha sonrasında belki ilerleyen süreçte diğer etaplara da katılma durumu olabilir.
Yani farklı ayaklara katılma durumumuz olacak gibi.
Hı hı. Peki sizin kulübünüzün ve aynı zamanda takımınızın, yani bu yarışma için araç ürettiğiniz takımınızın kuruluş aşamasından biraz bahsedelim isterseniz. Nasıl ortaya çıktı bu takımı kurma veya kulübü kurma fikri?
Kulüp, Makine Teknoloji Kulübü. Kulüp daha eski bir kulüp.
Hı hı.
Kulübün düşüncesi olan bir yarış bu. Yani böyle bir yarışa katılmak çünkü yüksek prestijli bir yarış bu yarış.
Hı hı.
Türkiye'de de bizden başka iki üniversite daha katıldı bu yarışa şimdiye kadar.
Hı hı.
Biz de bu yarışa katılmayı uygun gördük çünkü hakikaten prestijli bir yarış. Büyük bütçe istiyor ama yarışı belli bir seviyede geçtiğimiz takdirde reklamımızın da yani bu yarışla ilgili reklamımızı da yapabileceğimiz bir yerde.
Hı hı.
Kendi mühendisliğimizi, okulumuzun reklamını yapabileceğimiz çok ideal bir yerde bu yarış.
Hı hı.
Makine Teknoloji Kulübü öncülük etti bu yarışa katılmamıza.
Hı hı.
Maddi anlamda, öğrencilerin bir araya gelmesi anlamda onların öncülüğüyle oldu. İlk başta, ilk sene şu an 3. senemizdeyiz. İlk sene ekip kurulurken haliyle şimdi gelen insanların çok yüksek bir bilgisi yoktu otomotiv üzerine.
Hı hı.
Bu yüzden ilk senenin biraz daha teorik geçti. Masa başına çalışmalarla açıkçası yarışı tanıma, yarış yönelik neler yapabiliriz, ekip nasıl oluşturabiliriz, ekipteki planlamalar nasıl olabilir? Yani kağıt üstünde yapılan işlerle geçti ilk sene.
Hı hı.
Ardından ikinci sene biz somut olarak bir şeyleri yapmaya başladık. Yani somut olarak artık tasarımları yapmaya, onları imal ettirmeye başladık. Ve üçüncü senemizdeyiz. Bu sene testlerimiz de geçiyor. Şu ana kadar aracımız da bitti zaten.
Hı, aracı da yakın zamanda tamamladığınızı öğrenmiştik zaten.
Testleri yakın zamanda tamamladık. Testlerini yapıyoruz.
Aslında bu çok önemli. Yani direkt bu yarışmadan haberdar olur olmaz yarım yamalak bilgilerle veya tam bir temel oluşturmadan ilk aracı üretip yarışmaya katılıp kötü bir derece almaktansa çok iyi sistematik bir şekilde hem yarışmayı tanıma hem de neler yapılabileceğini iyi bir gözlemleme noktasında bence çok başarılı bir iş yapmışsınız herhalde.
Hı hı. Üçüncü senemizdeyiz zaten yani sabırlı gitmek zorundaydık.
Evet. Hı hı.
Zaten o süreçte başka arkadaşlar da katıldı. Mezun olacaklarını bilen arkadaşlar vardı.
Hı hı.
Yani yarışı görmeyecekler halde o sürece katılıp katkıda bulunan çok fazla arkadaşımız oldu.
Hı hı.
Yani şimdiye kadar çok fazla kişi gelip geçmiş oldu ekibimizden.
Hı hı. Bu çok önemli aslında.
Bu,
Bence başarıyı getirecek etkenlerden birisi de bu.
hı hı.
Ben başarılı olacağına kesinlikle inanıyorum. Çünkü bunda o sınamayı yapmak ve bir şekilde tamamen tanımak ve doğru atışı yapmak gerçekten önemli diye düşünüyorum ben.
Ya çünkü bu ekibe dahil olduğumuz zaman bir yandan kendimizi geliştiriyoruz. Onun da bilincine sahipseniz yani yarış bir ödül olmaktan çıkıyor. O süreçte öğrendiğimiz şeyler bizim ödülümüz oluyor aslında.
Evet. Hı hı. Size kattıkları.
O imkanlarımız. Çünkü şimdi bizim bu yarışta başarılı bir şeyler yapabilmemiz için ekibimizin de aynı kalitede olması gerekiyor haliyle ve bunun için de bazı eğitimlere ihtiyacımız var.
Evet. Hı hı.
Yani okuldaki gördüğümüz dersler var ama ayrıyetten otomotiv sporları üzerine, yarış araçları üzerine farklı bilgilere de ihtiyacımız var. Daha ayrıntılı, spesifik bilgilere ihtiyacımız var. Bunları da zaten eğitimlerle, kulübün sağladığı eğitimlerle yaptık.
Hı hı.
Yani tasarım programları olsun, analizlerimiz olsun, ayrıyetten Yarışı tanımak, aracı tanımak için farklı kitapların olsun. Hepsini sağ olsun kulüp sağladı ve bu şekilde tanımış olduk yarışı.
Çok herkes için aslında katma değerli bir iş olmuş oldu diyebiliriz aslında.
Hı hı, aynen.
Peki ekibe giren çıkanlar oldu dedin ve 3 senelik bu süreçte tabii ki kadro değişti ama mevcut ekipten biraz bahsedelim istersen.
Hı hı,
Farklı dallardan öğrenci arkadaşlar var zannediyorum ki.
aynen.
Ekipten biraz bahsedelim.
Elektrik mühendisliğinden var makineden farklı olarak değerlendirirsek.
Hı hı.
Zaten bir ekipte yarış aracıyla ilgili bir ekipte otomotivde farklı dallara ihtiyacımız var. Yani malzemeciye de ihtiyacımız var. Çünkü malzeme bilimi çok önemli bir bilim.
Evet.
Özellikle yarış araçlarında ağırlığın bu kadar sıkıntı olduğu bir alanda.
Hı hı.
Makineciler zaten biz varız.
Mekanik olarak.
Aynen. Elektrikçiye çok fazla <laughs> ihtiyacımız var yani. Elektrikçi arkadaşımız bir 3 senede şu an bir elektrikçi arkadaşımız var. 3 senede geldiği nokta yani inanılmaz şu an <laughs> çalışmalarıyla.
Gerçekten öyle. Peki aracın teknik özelliklerinden biraz bahsedelim. Dediniz ki aracın malzeme olarak daha hafif olması gerekiyor.
Hı hı.
Yarışmanın sizden beklediği araç profilinden biraz bahsedelim isterseniz. Nasıl bir araç tasarlıyorsunuz?
Yarışın öncelikle biraz önce bahsettiğim gibi bazı kısıtlamalar var bize yaptı.
Hı hı.
Çünkü mühendislik öğrencilerin yaptığı bir araç ve onların yarışacağı bir araç. O yüzden güvenlik önlemleri gerekiyor. Bu yüzden yarışta 120 kilometre hız sınırı var.
Hı hı.
120 kilometre üstüne çıkamıyoruz biz yarışta.
Hı hı.
Ayrıca motorun performansını azaltan bazı engellerimiz var. Motora hava girişine bir kısıtlamamız var.
Hı hı.
Yani aslında yarışın bize yaptığı motorun performansını çok düşürüyorlar. Ardından bize bunu çıkarmamızı istiyorlar motorun performansını.
Hı hı.
Yani mühendisliği de orada yapıyoruz aslında biz.
Mühendisliğinizi ortaya koyduğunuz alan tam olarak yarışma içerisinde bu oluyor aslında.
Hı hı.
Orada ne kadar çıkarabildiğinizi göster.
Aynen, büyük bir kısıtlama veriyor bize. O kısıtlamadan 120'ye çıkarmak zaten bir mesele oluyor ardından.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıyeten bizden aracın iskeletin şasisini tasarlamamız istendi. Bunu yaptık. Tasarım süreci uzun bir süreçti. Aracın iskeleti çok önemli bir yere. Dayanıklı olması gerekiyor. Bunun analizlerini yaptık. İmal ettirdik aracı şasimizi. Ardından aracın karoserini yine kendi tasarımımız ve imalatımız. İmalatta da yine bir firma yardımcı oldu sağ olsun.
Hı hı.
İmalatımızı yaptırdık. Şu an egzozu kendimiz yaptık. Fren sistemini kendimiz montajlarını, disklerini hepsini kendimiz montajını yaptık. Yani dışarıdan mecbur kullandığımız diyebileceğim motor var.
Hı hı.
O da yani bizi de aşan bir durum yani.
Tabii ki.
Şu an için genel olarak baktığımızda Türkiye'ye motoru dışarıdan almamız gerekiyordu. Zaten motor da 600 cc bir motor.
Hı hı.
Yarışın kuralı 610 cc'yi geçmeyecek motor. Kullanabileceğimiz motor 600 cc piyasada. Onu dışarıdan almamız gerekiyordu. Onu aldık. Onun dışında kalan her şeyini kendimiz yaptık. Montajını yaptık.
Hı hı.
Ya bir motoru aslında dışarıdan aldık, yaptık deyince bile bazen şöyle bir algı vardır. Motor kendileri yapmamışlar, çok önemi yok tarzı bir şey.
Evet, evet.
Ama o motoru alıp kalibrasyonu var o motorun. Bunları yapmak, aracı bütün halinde o mekanik sistemi çalıştırmak cidden çok zahmetli bir iş. Üçüncü seneden bahsediyorum çünkü şu an.
Hı hı.
Yani bir motoru dışarıdan aldık deyince de çok küçümsenecek bir durum yok açıkçası.
Yani herhangi bir motoru alıp arabaya yerleştirdikten sonra onun aracın ilerletmesinden bahsetmiyoruz.
Aynen.
Aracın yarışmanın getirdiği kısıtlamalar ve aynı zamanda görevlere uygun bir şekilde o motorun çalışır hale getirilmesi ve aynı zamanda o motorun aracı yürütür hale getirilmesi gerçekten önemli bir iş yani.
Hı hı. Aynen. Çünkü fren sistemi var, egzozu var, emme manifoldu var.
Hı hı.
O aracın yürümesi, gücünü aktarması tekerleklere.
Tepki ve tahrikleri.
Diferansiyeli de yine kendimiz yaptık. Yani diferansiyel kutusunu, diferansiyelin kendisini bütün okullar dışarıdan Amerika'dan alıyor.
Hı hı.
Tek bir diferansiyel var kullanabileceğimiz.
Hı hı.
Onu aldık. Diferansiyel konumlandırması kutusu. Onları yine kendimiz yaptık diskleri. Bu şekilde aracımızı şu an yürütebiliyoruz.
3 yıllık bir ürünün sonunda çok yakın bir zamanda aracınızı tamamladınız bildiğimiz kadarıyla.
Testlerine başlayacağız. Evet.
Artık testlerine başlayacaksınız. Peki bu aracı ne zaman tanıtmayı düşünüyorsunuz? Nerede yapacaksınız lansmanını? Var mı böyle bir plan?
Lansmanı şu an için okulda Davutpaşa kampüsünde bizim bir go-kart pistimiz var. Türkiye'de tek kampüs bu durumda Davutpaşa. Çünkü go-kart pisti başka hiçbir kampüste yok.
Hı hı.
Orada yapmayı düşünüyoruz şu an için. Zaten Kenan Sofuoğlu, Volkan Işık'ın da geldiği bir go-kart pistiydi orası.
Hı hı.
Bayağı kaliteli güzel bir yer. Orada yapacağız. Düşüncemizde rektörün bilmesi aracı.
<laughs>
Rektör de kullanmak istiyoruz zaten aracımızı. O şekilde bir lansman yapmayı düşünüyoruz.
Tarihi belli mi peki bunun, yakın zamanda mı?
Tarih testleri bitirdikten sonra tarihini net açıklamak biraz daha mantıklı geliyor bize.
Hı hı.
Çünkü şu an için araç çalışıyor ama haliyle güvenlik için bazı testleri yapmamız gerekiyor. Üzerinde oynamalar yapmamız gerekiyorsa onlara bakmamız gerekiyor. Yani şu an için belli bir süreci var bunun. Şu an için net açıklayamıyoruz yani.
Peki yarışma tarihi ne zaman? Yani ne zaman katılacaksınız?
Temmuz ayının ilk haftasında düzenleniyor yarış. İngiltere'deki yarış.
Hı hı.
Temmuz ayının ilk haftası katılacağız. Şu an için güzel bir vaktimiz var önümüzde. Araç bitti. Şu an için sadece testlerini yapacağız. Yani Temmuz'a kadar uygun kalibrasyonları yaptıktan sonra güzel bir araç çıkacağına inanıyoruz yani.
Bizler de sizin anlatmalarınız karşılığında Temmuz ayında hem iyi bir sonuç bekliyoruz. Aynı zamanda ortaya güzel bir ürünün çıkmasını da aslında bekliyoruz.
Sağ olun.
Peki uzun bir imalat süreci geçirdiniz. Dedik ki 3 yıllık bir süreçti bu. Ama imalat aşamasında da ve aynı zamanda testlerle ilgili kısımda da çeşitli zorluklar yaşadınız herhalde.
Hı hı.
Bu konuyla alakalı bizlere neler söylemek istersiniz? Ne tarz zorluklar yaşadınız?
İmalat aşaması en büyük sıkıntı yaşadığımız yerde belki de.
Hı hı.
Çünkü bir şeyleri tasarlayabiliyorsunuz, yapıyorsunuz, analizlerini bilgisayar ortamında her şeyini yapıyorsunuz. Belli bir kalitede istediğiniz verimi alıyorsunuz ama imalata geçtiğiniz zaman onu yaptıramayacağınızı gördüğünüzde şuradan bir değişiklik yapayım, buradan bir değişiklik yapayım derken bu şekilde gitmeye başlıyor işler.
Hı hı. Hı hı.
Yani imalat bilgisi olmadan tasarım yapamıyorsunuz Türkiye'de.
Hı hı.
Ya bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi çok bilmiyorum. Yani çünkü İmalat bilgisine sahip olmak derken çoğu şeyi yapamadığımız için <laughs> imalat bilgisine sahip olmamız gerekiyor açıkçası.
Evet.
Yani durum bu aslında, çok da iç açıcı değil bence.
Hı hı.
Çünkü biz tasarımlarımızda yüksek performans aldığımız başka tasarımlarımız vardı.
Ama imalat sürecine geçtiğimizde sıkıntılar yaşadık. Bazı yerleri mecburen değiştirdik. İmkanlarımız dahilinde olabilecek en iyisini yapmaya yönelmek zorunda kaldık. Biz de o şekilde gittik.
Aslında bilgisayar ortamında gördüğünüz tabloyla gerçekte önünüzde duran modelin ya da maketin aynı olmadığını gördüğünüz zaman herhalde sorunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı. Ona göre tekrar değişiklikler yapmak zorunda kaldık.
Evet. Ve bu makyajlar aslında asıl tasarımdan sizi uzaklaştırıyor belki de.
Uzaklaştırıyor ama şöyle bir şey de var. Elimizdeki imkanlarla tekrar değerlendirdiğimizde olabileceğin en iyisine yöneliyoruz biz de.
Hı hı.
Yani elimizde ne imkan varsa ona göre yapıyoruz. Bir de şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Piyasada yarış araçlarını çok tanımıyor olabiliyor. Yani bir yere gittiğimizde bir şey anlattığımızda o adamların da çok büyük katkısı olmayabiliyor bazen.
Hı hı.
Ya da tam tersi sanayide birisine gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz eski rallici çıkıyor.
Hı hı.
<laughs> Bu şekilde bir avantajı oluyor. Siz ona başka ufak bir iş için gidiyorsunuz. Onun size çok büyük katkıları olabiliyor. Ama sanayi bize destek verdi yani o konuda sıkıntı yapmadılar.
Hı hı. Tam olarak buraya gelecektim aslında. Bu üretim aşamasında ve aynı zamanda bütün aşamalardaki desteklerden bahsedelim.
Hı hı,
Çünkü dediniz ki bütün yarışlara katılmak kısmında bahsettiniz. Bu mali olarak hem meşakkatli bir süreç dediniz.
hı hı.
Yarışlara katılma ve aynı zamanda bunun üretim aşaması da. Aldığınız desteklerden biraz bahsedelim. Nasıl destek bulabildiniz mi?
Destek bulabildik zaten. Body'yi, karoserini yine bir firmaya yaptırdık. Hexagon isimli firmamız.
Hı hı.
O firma tamamını yaptı body'nin. Fiberglass malzeme 40 bin liralık bir maliyeti vardı. Yani yüksek bir bütçeydi. Yaptılar sağ olsunlar.
Kompozit bir malzeme herhalde.
Evet, kompozit bir malzeme. Hafif bir malzeme.
Hafif olması için.
Evet, hafif olması için. Ayrıca şasiyi Repcon'da yaptırdık. Sağ olsunlar onlar da ücret talep etmeden yaptılar bunu. Ufak bazı sponsorluklarımız oldu. Lojistik için Öztiryakiler oldu. Bunun gibi yazılım desteği oldu Figes'ten. CAD analiz programları için destek oldular bize. Bu tarz sponsorluklarımız oldu yani. Ya zaten ihtiyaç da duyuyoruz. Bir kulüp etkinliği bu.
Hı hı.
Kulübün yüksek bir desteği var ama genel olarak aracın bütçesine baktığımızda 200 bin lirayı bulan bir bütçesi var aracın.
Hı hı.
Buradaki arkadaşların, ekibimizin İngiltere'ye gidip gelmesini de dahil edince aracı da seri üretim değil bir tane yapıyoruz.
Hı hı.
Haliyle maliyeti de yüksek oluyor. Ama bizim şu an yaptığımız aracın maliyeti yüksek olsa da bizden orada şunu istiyorlar. Bu araçtan senede 50 tane üreteceğim ben. Alıcıyım ben. Yani şirket sahibiyim, alıcıyım.
Hı hı.
Ben bunu neden üreteyim? Yani bana açıkla, bunu bana sat, pazarlamasını yap. Bu tarz bir ortam var zaten yarışın orada.
Hı hı. Hı hı.
Yarıştan bizde bir cost raporu istiyorlar maliyetlerle alakalı. Bunlara bakılıyor. Bu tarz şeyler üst üste konulup aracın fiyatına bakılıyor. Biz burada 200 bin lira yapıyoruz. İngiltere'ye gittiğimizde 200 bin lira olarak değerlendirilmiyor. Çünkü İngiltere'ye gittiğimizde onların bir katalogları var. Bu kataloglarda fiyatlar yazılı.
Hı hı.
Fiyatlarda bizdeki malzeme burada atıyorum 10 liraya biz onu mal ettik. Oradaki kataloglarda 12 lira yazıyor. O zaman onun maliyeti 12 lira olarak geçer. Yani herkese bir standart fiyatlara tabi tutuyorlar. Bu fiyatlardan araçların maliyetleri ortaya çıkıyor. Yani Türkiye'deki fiyatlarla oradaki fiyatlar birebir aynı olmuyor yani.
Aslında bu tamamen aracınızın üretilip orada götürüp yarıştırmaktan ziyade çok geniş kapsamlı bir içeriği olan ve bir nevi bir şirketleşme noktasında belki düşünülebilen ve olası bir durumda seri imalata geçtiğinde bunu en iyi şekilde pazarlayabileceğiniz ve pazardan en iyi şekilde payınızı alabileceğinizi düşündüren ve tam bir konsept mühendislik yarışması diyebiliriz aslında bu anlattıklarınızın ışığında.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, aynen. Şu an için ekibimizde endüstri mühendisi de var zaten.
Hı hı.
İstatistikten de bir arkadaşımız var. İkisi birlikte çalışıyorlar bu kısım için.
Hı hı.
Zaten bu kısım çok önemli bir kısım. Biz bir işi yapabiliriz, çok da güzel yapabiliriz ama bunun tanıtımını yapamadıktan sonra, yani pazarlamasını yapamadıktan sonra bir anlamı olmaz.
Evet. Hı hı.
Bu arkadaşlar bunlarla ilgili şeylerle ilgileniyor şu an.
Bu da aslında genel olarak interdisipliner kavramının ya da mühendislikte birbirinden bağımsız olan bütün alanların bir arada çalışması ile ilgili çok önemli bir çalışma aslında.
Hı hı, hı hı. Yani genel olarak zaten piyasaya, sanayiye baktığımızda da böyle ortak çalışmaya ihtiyaç var. Yani
Hı hı.
kendini ayırma gibi bir durum söz konusu değil. Biz makineciler olarak, biz malzemeciler olarak birlikte çalışmaya ihtiyacı var insanların. Mecburuz biz de böyle bir çalışmada.
Ortaya böyle bir ürün koyabilmek için gerçekten mecburiyet durumu söz konusu.
İhtiyacımız var. Hı hı, hı hı.
Peki bu süreçte dışarıdan aldığınız desteklerden bahsettik. Üniversitenizden ne gibi destekler aldınız? Bu konuda üniversite...
Üniversitemiz bize atölye verdi. Zaten en büyük desteği oydu. Büyük bir atölye verdi bize. Sadece bizim kullanımımıza izin verdi.
Hı hı.
Üniversitenin olan bir yer. Normalde devlet kurumunda böyle şeyler yapmak çok kolay bir şey değil çünkü.
Evet. Evet.
Size o kurumun özel şahsi alan vermesi böyle bir iş için bir kulüp etkinliği.
Hı hı.
Ayrıyeten iki tane, üç tane danışman hocamız var. Bu sene üç oldu.
Hı hı.
Geçtiğimiz senelerde iki tane hocamız vardı. Alptekin Hoca, Orkun Özener ve Levent Yüksel isimli üç tane hocamız var. Onlar yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Alptekin Hoca danışman hocamız bize bütün teoride yapabileceği her şeyi yapıyor. Ayrıyetten bahsettim dün gece 2'ye kadar atölyedeydik diye.
Hı hı.
Hocalarımızla birlikte çıktık gece 2'de atölyeden.
Hı hı.
Yani saatle ilgili hiçbir sıkıntı yapmıyorlar. Sabah 6'da okula gelmeye gerekiyor. 2'de birlikte okuldan çıkıyoruz. Bir 3 saat uyuyup geri gelecekler yani. Hiçbir sıkıntı yapmıyorlar. Sürekli destek oluyorlar.
Yani
Zaten sanayiyle onların işbirliği olduğu için sıkıştığımız durumlarda aramaları, yardımcı olmaları, atölyede biz öğrenciyiz sonuçta haliyle sıkıştığımız yerlerin olabiliyor pratikte.
hı hı. Hı hı.
Öyle durumlarda bize yardımları çok büyük destekleri oldu.
Hem teorik hem de pratik anlamda birçok desteği oldu aslında.
Evet, aynen.
Üniversitenin de böyle bir destek vermiş olmasından dolayı biz de teşekkür edelim aslında üniversiteye sizler adına. Peki dediniz ki aracın lansmanını yapmadan önce test sürüşleri gerçekleştireceğiz.
Evet,
Bu test sürüşlerinde yine aynı şekilde üniversite kampüsündeki bu tesislerde mi gerçekleştirmeyi düşünüyorsunuz?
evet, evet. Davutpaşa'da gerçekleştireceğiz. Go-kart pistimiz var zaten kendimizin.
Hı hı.
Bunu kullanmak Gayet mantıklı. Zaten testleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. Rektörü bindireceğiz araca.
Evet. Peki takımın pilotu kim olacak? Takım içinden mi yoksa yine başka bir bölümden bir arkadaştan mı?
Takım içerisinden seçiyoruz çünkü takımın aracın pilotu aracı tanımalı diye düşünüyoruz biz.
Hı hı.
Çünkü aracı kullanırken herhangi bir sıkıntı olması durumunda ya da sıkıntı olsun olmasın o aracı tanımazsa o sıkıntılar yaşayabilir gibi geliyor. Çünkü ekipten birisi seçtiğimizde aracın her anını, her şeklini görmüş birisi olacak.
Hı hı.
Aracı tanıyacak. Bu büyük avantaj bizim gözümüzde. O yüzden geçtiğimiz sene belirledik. Arkadaş bir senedir bununla ilgili kendi çalışma yaptı.
Hı hı.
Go-kart'a çok fazla gitti sağ olsun. Bu şekilde çalışmalarla kendini hazırladı. Ekip içerisinden birisini seçtik yani.
İşin mutfağında olması da tabii önemli bir detay.
Yani mantıklı.
Yarışma anında olabilecek herhangi bir soruna herhalde anında müdahale edebilecek durumda olması.
Evet. Pilottan beklentiler hem aracı iyi kullanabilmesi hem zayıf olması haliyle bir yarış aracından bahsediyoruz.
Hı hı.
Arkadaş da zaten bir senedir diyet yapan bir arkadaş. Zaten bir sıkıntısı yoktu ama yani yine de işine iyi adapte olduğu için daha da fazla kilo vereyim, biraz daha iyi hazırlanayım diye böyle uzun bir süreci de oldu. Avantaj oldu bizim için, güzel oldu.
Ekip için bayağı kendinden fedakarlık yapan bir arkadaşımız olmuş herhalde.
Aynen aynen. Yani boğazından kesmesi.
Evet, aynen öyle. Peki 3 senelik bir çalışmanın sonunda dedik ki bir araç ortaya koydunuz ve yarışmaya katılacaksınız. İlk sene, tabii ki hedef her zaman en iyi sonucu alabilmek olacak belki ama hedef anlamında da mutlaka kendinize bir öngörü ya da bir plan çizmişsinizdir.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz hedefler anlamında?
Hı hı. Şimdi yarışın şöyle bir durum var. Biz yarışa gittiğimiz gibi bütün araçlar yan yana dizilip başlayın yarışın gibi bir olayı yok.
Hı hı,
Şimdi oraya gittiğimiz zaman bizim 160 sayfalık bir kurallarımız var.
hı hı,
O kuralların dışına çıkmamız yasak. O kuralların orada denetlenmesi gerekiyor. Statik testlerimiz var o yüzden. Şimdi bir kişi orada müfettişler var, mühendisler var. Formula 1'in patronu katılıyor. Mühendisleri var, mühendisleri var. Onlar geliyor. Onların kontrolü altında yarışa, kurallara uygunluğu bakılıyor.
hı hı, hı hı,
Sesine bakılıyor aracın. Egzozdan çıkan sesi kontrol ediliyor. 110 desibeli geçmemesi gerekiyor. Frenleri kontrol ediliyor. Hızlanma testleri var. Statik testlerin arasında bunlara bakılıyor. Ardından dynamic testlerimiz var. Dynamic hızlanma testi dynamic testin içerisinde. Bu statik testleri geçerse 160 sayfalık kurallara aykırı hiçbir şey bulunmazsa dinamik testlere geçiliyor.
hı hı,
O testlerde de hızlanma testi, fren testi bunların içerisinde.
hı hı.
Burada kontrol ediliyor. Ardından skid pad denilen yerde araç çok fazla viraj yapıyor. Gücü bakılıyor. Güçlenip hızlanıp yavaşlaması gerekiyor. Çünkü sürekli viraj alma kabiliyetine bakılıyor.
Bunların hepsine bakılıyor. Buna göre bir puanlama tablosu oluşturuluyor.
Hı hı.
Yani Formula 1'den konsept olarak yarışta temel bir farklılığı var burada yani.
İlk sene için hedef herhalde birincilik değil tabii ki.
Biz değil. Değil.
Yani kendimizi bir görme anlamında bir herhalde.
İlk sene içerisinde yani bizim ilk sene için hedefimiz testleri başarıyla geçmek.
Hı hı.
Sıkıntısız bir şekilde ve orada araçla birlikte bir tecrübe edinmek.
Hı hı.
Önümüzdeki sene biraz daha hedefi yükselterek gitmeyi düşünüyoruz.
Zaten hedefleri doğru koymak çok önemli. İlk sene birincilik, evet birincilik hedefiyle gidiyoruz deyip orada bir hezimete uğramak çok daha kötü bir durum.
Gerçekçi olmak çok önemli. Hı hı.
Çünkü bu gerçekten komplike bir yarışma ve ilk defa katılıyorsunuz.
Büyük
Dolayısıyla ilk sene birincilik hedefi belki çok realist olmayabilirdi.
Ya aynen. Bir de orada şu an 13. senesinde 14. senesinde olan takımlar var.
Hı hı.
Yani büyük sponsorlukları var İngiliz takımların özellikle.
Hı hı.
O yüzden bizim gerçekten biraz gerçekçi olmamız gerekiyor. İlk başlangıçta nerede olduğumuzu, neler yapabileceğimizi görüp ona göre planlama yapmamız gerekiyor. Olduğumuzdan kendimizi daha ileride görürsek o kapatmamız gereken açığı da atlamış olacağız çünkü.
Aynen öyle. Burada aslında bununla bağlantılı olarak şu soruyla bitirelim isterseniz. Takım sürdürülebilirliği konusunda da herhalde önemli bir çalışma yapmak gerekiyor burada.
Hı hı.
Çünkü tabii ki ilk sene birincilik hedefi yok ama önümüzdeki yıllar için mutlaka zirvede yer almak istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu da takımın sürdürülebilirliğine bağlı çünkü içinizden mezun olacak arkadaşlar var, alttan gelecek ekip olacak.
Mezun olanlar oldu.
Evet mezun olanlar oldu hatta. Takım sürdürülebilirliği ile ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikle mezun olanlarla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Mezun olan arkadaşlarımız da mesela dün akşam vardı.
Hı hı.
Çalışıyorlar. Onların da sabah 6'da kalkmaları gerekiyor ama dün gece 2'ye kadar onlar da çalıştı. İş hayatına başladılar artık.
Hı hı.
Ama hala
O gönül bağı devam ediyor aslında.
evet aynı şekilde gönül bağı devam ediyor. Takımın sürdürülebilirliğiyle ilgili şu an bizim destek ekip diye tabir ettiğimiz bir ayrıyeten alt bir takımımız var. O takıma gelenlerde herhangi bir beklentimiz olmuyor girişte.
Hı hı. Hı hı.
Onlar geldiği zaman eğitimlerine başlanıyor, çalışmalarına başlanıyor, kural çevirileriyle ilgileniyorlar. İngilizce seviyelerini arttırmaları gerekiyor. Çünkü İngilizce olmadan yapabileceğimiz bir şey yok açıkçası.
Hı hı.
Bütün taradığımız kaynaklar İngilizce çünkü.
Hı hı.
O yüzden takıma ilk gelenler ilk başta kural çevirileriyle başlıyorlar İngilizcelerini geliştirmek için. Ayrıyetten diğer süreçlerde de eğitimlere devam ediyorlar. Bu şekilde bir sene boyunca kendilerini eğitiyorlar bizim desteğimize, bizim kontrolümüz altında ve hocaların baş danışman olarak zaten hocalarımız olduğu için onların kontrolü altında bir senelik eğitim süreçleri oluyor.
Hı hı.
Bir sene sonunda meşakkatli bir yol açıkçası o bir sene. Çünkü çok fazla çalışma istiyor.
Hı hı.
Kendimizi hazırlayabilmemiz için haliyle bırakabilenler oluyor, yorulabilenler oluyor, devam edenler zaten o kritik sancılı süreci atlattıktan sonra geldikleri seviyeyi zaten kendilerine farkında oluyorlar.
Hı hı.
O arkadaşlar ana ekibimize dahil oluyorlar ve bu şekilde alttan besleyerek ekip devam ediyor.
Aslında böyle bir gelişim süreci gelişmesi de oluşması da çok normal.
Hı hı,
Çünkü onlar bizi önümüzdeki yıllarda bu yarışmada zirveye çıkaracak ekibin aslında temel taşını oluşturuyorlar.
hı hı. Evet, belli bir kültür oluşturmak istiyoruz çünkü bu konuda.
Evet.
Taha çok teşekkür ederiz. Biz çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Sizleri önümüzdeki yıllarda öncelikle o yarışmalarda başarılı sonuçlar almaya, sonra da zirvede görmek istiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun diyelim ve vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür
Aktüel Bilim'in bu haftalık sonuna geldik. Haftaya bilimin farklı bir köşesine ışık tutmak için farklı bir yerde farklı konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.